Evet, bugünkü dersimizde tanımlayıcı istatistikleri göreceğiz. Tanımlayıcı istatistiklerde en önemli konu tanımlayıcı istatistikleri değişkenlerin ölçek türlerine göre kullanabilme. Yani eğer benim ölçek türüm, değişkenimin ölçek türü sınıflamaysa buna kullanacağım tanımlayıcı istatistikler değişiyor. Eğer benim ölçek türüm sayısalsa, yani sayısal bir değişkense benim değişkenim, bu sefer benim kullanabileceğim tanımlayıcı istatistikler de buna göre yine değişiyor. O yüzden öncelikle şuranın, yani ekranda görülen bu metnin iyi anlaşılması gerekiyor. Biz şu anda yani genel olarak literatürde değişkenler parametrik ve non-parametrik şeklinde ikiye ayrılıyor. Non-parametrik değişkenler bildiğiniz gibi sınıflama ölçeği ve sıralama ölçeği. Bu ölçek türlerinde sayılar, yani bunlara iliştirilen, atfedilen sayıların bir anlamı yoktu. Bunlar keyfiydi. Örneğin biz cinsiyette kızlara 0, erkeklere 1 veriyoruz. Başka çalışmalarda kızlara 1, erkeklere 2 veya erkeklere 1, kızlara 2 şeklinde de görebilirsiniz. O yüzden bunlar tamamen keyfi sayılar ve bu sayıların bir anlamı yok. Yani bu değişkenleri biz non-parametrik değişkenler diyoruz. Bunlar için kullanabileceğimiz tanımlayıcı istatistikler de oran ve yüzdeden ibaret. Diğer taraftan sayısal değişkenler için, parametrik değişkenler için kullanabileceğimiz tanımlayıcı istatistikler ikiye ayrılıyor. Birincisi merkezi eğilim ölçüleri, ikincisi de dağılım ölçüleri. Merkezi eğilim ölçülerinden aritmetik ortalama, mod ve medyanı göstereceğiz. Zaten bunların üçü var genelde kullanılan. Bu adı üstünde merkezi eğilim ölçüleri bir data setinde genel eğilim nerede? Örneğin aritmetik ortalamayı eğer ele alırsanız, ben bir sınıfın ortalaması 70 dediğim zaman çoğu insan notunun 70'in 70, 70'in altında veya 70'in üzerinde olduğu anlaşılır. Dağılım ölçülerinde ise bir data setinde dağılım nasıl oldu? Burada en önemli konu standart sapma. Standart sapma bize neyi verir? Data setindeki dağılımın nasıl olduğunu, homojen mi, heterojen mi olduğunu. Bu konuyu derste ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Fakat ben şimdi hemen SPSS'e dönmek istiyorum. Ne dedik dersin başında? Tanımlayıcı istatistikler ölçek türlerine göre değişiyor. Örneğin cinsiyet nasıl bir değişken? Sınıflama kategorili bir değişken.
Bunun için kullanabileceğim benim tanımlayıcı istatistikler oran ve yüzde. Şimdi tanımlayıcı istatistikler için Analyze bölümüne geliyorum. Analyze bölümünde Descriptive Statistics, buna geliyorum. Buradan gördüğünüz gibi 1, 2, 3 Frequencies olan kısma tıklıyorum. Yani benim non-parametrik değişkenler için sınıflama ve sıralama ölçekleri için kullanabileceğim tanımlayıcı istatistikler Analyze, Descriptive Statistics, Frequencies. Buna geliyorum. Buradan en alta geliyorum. Diyorum ki cinsiyet. Buraya birden fazla değişken aktarabilirsiniz. Fakat ben şu anda sadece tek bir değişkene bakacağım. Katılımcıların cinsiyeti. Evet. Buraya bunu geçiriyorum. Bakıyorum bana ne verecek. Yine bunu Statistics bölümünden öğrenebilirim. Ne verecekmiş bana? Zaten bunların hiçbirisini istemiyorum. Tamam. Çünkü bunlar niye de geçerli? Normalde mean, median. Bunlar parametrik değişkenler. Yani sayısal değişkenlerde geçerli. Cancel diyorum. Tamam. Bana frekans tablolarını verecek. Tamam diyorum. Tamam dedim. Hemen çıktı sayfasına bakıyorum. Çıktı sayfasında şu şekilde bir tanımlayıcı istatistik tablosu geliyor. Neydi? Cinsiyet sınıflama kategorili bir değişkendi. Ve buna bana verdiği ne? Şu anda yüzde. Burada işte bir herhalde datada gördüğünüz gibi burada mesela örneğin farklı bir şekilde kodlanmış. Bir kızlar, iki erkekler şeklinde herhalde. Hemen bakalım bir. Tabii yukarıda kaldı bu. Evet, bulamıyoruz. Evet. Evet, bir pardon. Bir erkek, iki kız şeklinde kodlanmış. Tekrar çıktığımıza gelelim. Evet. Burada arkadaşlar bir kızları temsil ediyordu. Onların yüzdesi 43,6. Erkeklerinki 56,4. Şu yığılmalı yüzde burası. Yine 43,6 kızlar için. Erkeklerin de 56,4. Bunlar ikisini topluyor. Çapraz bir şekilde topluyor. Yığılmalı bir şekilde gidiyor. Eğer burada birden fazla kategori olsaydı yine buraya her kategorinin yüzdesini yazacaktı. Diğer katı yığılmalı olduğu için de bunu, yani sağ alttakini diğer bu yandakinin sol alttakini toplayıp çapraz bir şekilde toplayıp alt alta yazacaktı ve en sonunda %100'ü bulacaktı. Hemen ben bir de Sayısal bir değişken için size tanımlayıcı istatistik göstermek istiyorum. Sayısal değişken için kullandığımız tanımlayıcı istatistikler mod, medyan, ortalama, standart sapma, varyans, range gibi tanımlayıcı istatistikler. Bunun için de yine Analyze'a geliyorum. Analyze, Descriptive Statistics. Buradan Descriptives'e geliyorum. Tıklıyorum bunu. Bu sefer buraya sayısal bir değişken aktaracağım. Örneğin yaş diyelim. Aktardım. Yine buraya birden fazla değişken atıp aynı anda toplu bir şekilde tanımlayıcı istatistikleri alabilirsiniz. Şimdi bana ne veriyor? Options'a bakayım. Ne verecek bana? Ortalamayı verecek. Standart sapmayı verecek. Standart deviation. Minimum, maksimum değerleri verecek. Varyans isteyebilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Range seçili değil, seçebilirim. Tamam dedim. Devam et dedim. OK'ye bastım. Ve şu anda bana yaş için tanımlayıcı istatistikleri getirecek. Gördüğünüz gibi yaş. Bu en data sayısı, yani benim data setimdeki kişi sayısı. Burada da geçerli kişi sayısı. Eğer missing bir boşluk varsa onları atlıyor. Size geçerli olanı buraya yazıyor. Mesela 10 tane boşluk olsaydı bunun sayısı 42'ye düşecekti. Range'da bildiğiniz gibi en yüksek değerden en küçük değerin çıkartılması minimum, yani şu ikisinin çıkartılması range'ı verir. Ortalama zaten biliyorsunuz. Bütün herkesin yaşı toplanıyor. Yaşları toplanıyor. Kişi sayısına bölündüğü zaman ortalama veriyor. Ve standart sapma. Arkadaşlar, tanımlayıcı istatistikler non-parametrik ve parametrik değişkenler için bu şekilde. Gelecek derste buluşmak üzere. İyi günler.